Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gençler arasında yaygınlaşan ve tartışmalara yol açan bir kavram olan incel kültürünü ele alacağız. Semih Çelik'in 4 Ekim'de İstanbul'un Fatih ilçesinde iki kadını canice öldürdükten sonra kendi hayatına son vermesinden incel kültürü de Türkiye'de yeniden gündeme geldi. Sosyal medyada ve basında konuyla ilgili birçok paylaşım yapıldı. İncel, istem dışı bekar teriminin kısaltmasıdır. Genellikle kadınlara karşı olumsuz tutum sergileyen ve sosyal medyada aktif olan bir grup erkek için kullanılır. İnceler, kadınları nesneleştiren ve cinsiyetçi söylemler geliştiren bireylerdir. Bu tutum, sosyal medya ve forumlar üzerinden yayılan bir alt kültürü temsil eder. İncel kültürü, cinsiyetçilik ve kadın düşmanlığını besleyen bir ortam yaratır. Bu gruptaki bireyler, kadınları cinsel nesne olarak görerek onları küçümseyici bir dille eleştirir. Bunun sonucunda toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve kadınlara yönelik olumsuz algılar derinleşir. İnceler sıkça alaycı ve mizahi bir dil kullanırlar. Bu, bazı izleyiciler için eğlenceli olabilir, ancak bu tür bir mizah, kadınların maruz kaldığı olumsuz tutumları normalleştirir. İncel şakaları toplumsal algıyı olumsuz etkileyebilir. İncel kültürü genellikle sosyal ilişkilerde başarısız olan bireyleri kapsar. Bu kişiler, kadınlarla sağlıklı ilişkiler kuramayan veya sürekli reddedilen bireylerdir. Bu dışlanma, onların hayal kırıklıklarını, öfkelerini artırabilir. İncel düşünce yapısı, sosyal medya platformlarında hızla yayıldı. YouTube, Reddit ve Twitter gibi platformlarda bu kültürü destekleyen birçok içerik bulunuyor. Özellikle son dönemlerde Türkiye'de Eskişehir'de Arda Küçükyetim'in gerçekleştirdiği saldırı bu durumun ciddiyetini ortaya koyuyor. Böylelikle Türkiye'de incel kavramı konuşulmaya başlandı. İncel, kadınlarla sosyal, romantik ve cinsel ilişkiye sağlıklı bir şekilde giremeyen ve bunun için kadınları ve özellikle feminizmi suçlayan erkekler için kullanılan bir kavram. Kadınlara yönelik aşağılayıcı ve suçlayıcı bir tutum benimseyen inceller, genellikle kadınların erkeklerden her yönden daha zayıf olduğunu, kadınların feminizmle birlikte erkekler arasında tercih yapabilme özgürlüğüne kavuştuğuna inanıyorlar. İncel kültürü, toplumsal cinsiyet eşitsizliği, kadın hakları ve gençlik kültürü üzerinde önemli etkilere sahip. İnceller son 10 yılda çoğu kadın, en az 100 kişinin öldürülmesi ya da yaralanmasıyla ilişkilendirildiler. Bu tür olumsuz tutumların önlenmesi için eğitim ve farkındalık yaratma çabaları büyük önem taşıyor. Sağlıklı cinsiyet ilişkileri üzerine eğitim verilmesi ve cinsiyet eşitliği konularında toplumda bilinç oluşturulması gerekiyor. Sonuç olarak incel kültürü toplumsal sorunları gözler önüne seriyor. Bu konuda daha fazla farkındalık yaratmak ve sağlıklı ilişkilerin teşvik edilmesi, gelecekte daha eşit bir toplum için önemli bir adım olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.